Çetin kış şartlarının yaşandığı yörelerde doğum yapacak kadınlar için anne otelleri hizmet veriyor. Muş'ta modern donanımıyla dikkat çeken yeni anne oteli misafirlerini ağırlamaya başladı.
Doğu Anadolu'da anne ve bebek sağlığı için her geçen gün yeni hizmet binaları oluşturuluyor. Muş Devlet Hastanesi'nde açılan anne oteli bunun güzel bir örneği. Doğumu yaklaşan kadınlar için tasarlanan otel odaları tüm ihtiyaçlara cevap verecek nitelikte.
Ortam gayet güzel, hijyenik, çok memnunuz. Devletten teşekkür ederiz.
Anne otelinde bir de yeni doğan yoğun bakım ünitesi bulunuyor. Sağlık personeli hastalarla yakından ilgileniyor.
Yeni doğanda hastalarımız tedavisi toplam bir hafta sürüyor ortalama olarak. Bir ayda ortalama kırk tane hasta bakıyoruz. Birinci basamakla birlikte yetmişi buluyor. kırk tane annemiz de anne otelimizden hizmet almış bulunmakta.
Anne otelleri sayesinde son yıllarda anne ve bebek ölümlerinde azalma kaydedildiği belirtiliyor. Doğumu yaklaşan kadınlar böylelikle sağlıklı bir ortamda gebelik sürecini tamamlıyor.